Enchanters, the time has come to be alive in the circle of Magi where we will.
Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç.
17, 19. Bende 19 tane var.
Köşe sandığı attım.
Hangi köşe sandığı?
Dışarıdaki. En sol sandığa.
Şimdi bir şey yap.
Ha tamam.
Ben şimdi bir şey yapacağım. Bana psikopat diyeceksin. Ama yapacağım.
Ne yapacaksın kanka?
Tüm paramla mir sipariş edeceğim.
Neden?
Niye?
Ya da mir sipariş etmeyeyim, su sipariş edeyim.
Neden? Neden?
Neyi? Neden? Şey,
Bir neden ver bize.
o şöyle özetleyeyim. Mirle elimdeki bitkiyi birleştirince
Dükkanı niye kapadınız ya?
bir şey yapılıyor. Tam anlamadım ama
Abi nerede lan?
ne? Mir harcıyorum.
Sol droplar yok.
En soldakine, en soldakine.
Hani koymamışsın oğlum. Baktım ona.
Oğlum en sol mu? Şu.
Hayır baktım ona diyorum.
Bu otlar kaça gidiyor Müce?
Yok gene ben göremiyorum. Çıkar oradan.
Attım abi. Hay sıçacağım. Oradan da alıyor olamaz değil mi?
Malzeme yapıyor. Ne işe yarıyor çözemedim ama.
Arkadaşlar sol dropları biri aldı mı?
Sol droplar kayboldu abi.
Arkadaşlar.
Yok.
Ben almadım.
Bahadır sol dropları aldın mı?
Doldurup ayrın vardı şeyde dükkanda onu aldım o kadar. Üf.
Iron ore. Nereden buluruz? En kolay.
Oralar, o duvar var ya oradakilerden
Bende var. 10 tane.
Ben getirsene. Blacksmith'teyim. Elf dagger yapacağım. Dagger yapacağım. Dagger çok.
Aha, 27 tane de bu dükkanda var. Burada.
Sandıkta vardı ya.
Getir getir. Hepsini getir. Abi götür götür.
ateş.
Sana mı vereyim?
Ha getir götür.
Ne?
Abi dükkanı açayım mı?
Neredesin oğlum?
Blacksmith'teyim kanka.
Weapon Rack. Okey.
Ona bakayım.
What? Oğlum bak bir tanesini üretmek,
At at. Aa, or or. Ingot değil. Ha or.
bir tanesini üretmek 7200.
Ingot niye attın ya?
Arada attım kardeşim, ne yapacağım?
Şuraya bir alayım.
Ingot'ta da şey yapabiliyorsun. Spike'ı Hammer yapabiliyorsun. O da olur. Aa, bu daha kolay.
Arkadaşlar bir tık paramız mı bitiyor bizim? Dükkanı niye açmıyorsunuz oğlum?
Dükkanı açayım mı dedim. Kimse cevap vermedi.
Aç aç. Oğlum ben kapattım.
Bibi kapattı gitti.
Gittim. Kimse yok içeride diye.
Ha abi ne yaptığımızı buldum.
Ha, hangi abi?
Abiyi.
Hangi abi?
Şu şey dedi ya Müco, hüplettik abiyi diye.
Ha.
Bak GG nerede olduğunu yanıma gelin de görün nerede olduğunu.
Yanın nere?
İksircinin oraya gel.
Geliyorum. Hı.
Bak.
Aa içeride.
Nerede lan?
Hapsetmiş iksirci buraya onu.
İksirci de mi?
He.
İksirci halini hapsetmedi. O tamamen iyileştirme şeyi.
Dur dur lan, ne yapıyorsun, oraya değil.
Aa. Adam çekiyor oradan parasını. Manasını çekiyorlar.
Manasını mı çekiyor?
Oha, The Fix diye bir şey var oğlum.
Onu alma dur, onu alma. O bana lazım.
The Fix ne bu?
Ha, canım çıktı.
Oha, Mir Glow Paint diye bir şey çıktı abi. Bu ne?
İşte Bahadır onu yapmaya çalışıyor ya yarım saat.
Onu yapmaya çalışıyordum 2 saattir, ona malzeme şey yapıyorum. Bir iki tane
120 tane Mir Potion o yüzden mi aldın sen? 240 tane artık ne kaç tane aldıysan.
şey yaptım mecburen. Ürettiğim vardı elimde tonla. Onları kullanıyorum.
Dükkanın durumu ne? Ne kadar 108 bin para yapmış.
Abicim sen gidip şu epik silahları yapsana.
Epik silahları mı üreteyim?
He?
Malzeme yok.
Bir tane üret.
Soul drop kasılması lazım.
Malzeme yok. Soul Drop'a gönderebiliyoruz mu abi bizim şeyi, herifi?
Doldurup
Yok, onlar maden ya.
Soul Drop'u sipariş geçebiliyoruz mu?
Kaz.
Hı hı. Ne yazık ki.
Neden?
Abi maden o maden.
Elflerin orada maden var.
Tamam işte hayır. Onu sipariş geçemiyor.
Sipariş geçebiliyor muyum dedim.
Ne?
Sipariş geçebiliyoruz mu diye sordum.
Yok.
Dinlemiyor ki.
Kazman lazım işte onu diyorum ben de, elflerin orada kaz.
Sipariş geçiliyorsa daha rahat olurdu da. Sipariş geçmenin yöntemi de vardır.
Siparişin geçmenin yöntemi belli bir sayıda ondan kazarsan geçebilir.
Yok be.
Öyle mi diyor?
Yok ben bayağı kazdım oğlum. O bütün gördüğünüz soul drop'ların hepsini ben kazdım. <laughs>
Elflerin oraya gidemiyorum abi, param eksik.
Hani anladın mı?
6 tur attıydım orada. Oyunun başında.
Ben de bir 5-6 tur attıydım ya. Bütün elf madenlerine.
Tamam mı? Ben hepsini bıraktıydım oraya.
Ya işte o kadar, o oradan geliyor 60 tanesi o kadar yani.
Ama o mesela şey yapmadım. Ama oyunda her şeye ben şey mantığından düşünüyorum. Her şey öyle çalışıyor çünkü. Her şeyde belli bir miktar yaptığın zaman açılıyor. Her şey.
Okey.
Açılmadı. <laughs>
Bilmiyorum. Demek ki açılıyor.
Hepimiz öyle düşündük ama açılmadı.
Evet, yeterli miktarda değildir.
Arkadaşlar paramız bitiyor dükkanda, haberiniz ola.
Madem
Bitmez bitmez. Kim bir şey alıp duruyor? O soru bu. Hani biri bir şey alıyor ki para bitiyor.
3 milyar alıyorum kardeşim, 3 milyar.
Taksları mı arttırdınız? Ne yaptınız amına koyayım?
Ben bir tık arttırdıydım ya.
Niye abi?
Bir bak abi.
Olmayan
%100'e çekmişsiniz abi. Ne yapıyorsunuz ya?
Bir tık dedim lan. Ne %100'ü?
%100?
O bir tık oğlum, yanlış anlamışsın sen onu.
kaçın bir tıkı yüzü?
Türkiye'nin ekonomisi gibi geldi ben.
Bir tık.
Bir tık oğlum.
Hayır para bitiyor diye bir daha. Şimdi <laughs> neredesin Mabik sen?
Allah.
Ne efendim, ben sol drop kasıyorum efendim.
Neredesin sen?
Efendim ben sol drop kasıyorum. Aa ne güzel şelale. Sanki Niagara şelalesi gibi. O kadar güzel ki.
Sen şeyleri topladın mı abi şu şeydeki simyacıdakileri?
Şimdi yok, toplamadım kanka. Bitmedi ki.
Mirglow, Mirglow hala Oğlum Mirglow.
Kanka üretim süresi 300 saniye. Baktın mı bir tanesinin üretimi?
O 300 saniye ben bir tane şey buldum. Yiyecek kısmında bir tane yiyecek buldum. Üretim saniyesi 7400 saniye.
Ne oluyor lan, birinden donk diye ses geldi.
Hı, telefondan gel, telefon şeyinin dibinde.
Sen telefonda mısın kanka?
Yok lan. Telefon mikrofonun dibinde.
Ha.
Arthur muyum kardeşim ben telefondan da oynayayım artık her oyunu.
<laughs> Ne bileyim oğlum, Arthur'dan sonra iyice kafa gitti benim. Burada olsaydı Arthur, yani Zeus. Ne oluyor lan?
Oğlum bak üzerimde soul drop var, öldürme beni. 3 gram canım kaldı, yapma.
Bıçak kaliteliymiş.
Kaliteli kardeşim. Ork bıçağı mı?
<laughs> Elf bıçağı.
Mabik.
Hı.
İki tane vurdum. Full zırh mı falan dinlemedi. Lak lak yapıştırıyor.
Her bir saniyede bir sağlığınızı 300 yeniler diyor. Her bir saniyede bir dayanıklılığınızı 300 yeniler diyor.
İksir mi?
Flux. Hmm.
Abi gereksiz, neden biliyor musun? <laughs> Biraz önce girdim yanına. İki vurdum ölüyordu.
Neyi?
<laughs> Mavi.
Değil mi? Bir deneyek gel. Merak ettim.
Gel gel, bıçak çok güçlü oğlum.
Aşırı güçlü. Üzerini boşalt ama. Haberin olsun.
Bir şey olmaz önüne gidecek kekler.
Şu an gidip de yapamayacağımız bir şey yok.
Ya lootladığımız bir şey kaybolursa ona laf ederim ben ya.
Nedir?
Şehre dönüyorum. Şehirdeyim şu an. Bahadır. Sen misin o?
Ha, birbirinize dalıyor ya herifler.
Dur girme dur çat diye girme.
İç bakayım.
İksiri içeyim hani iksiri test edecek ya.
İç bakayım. İç bakayım.
Dur içemedim. Dur. Nerede nasıl içiyorduk ha şu.
F'ye basıyorum.
Tamam. Tamam.
La.
Basayım mı? Vurayım mı?
Dur.
Öldü değil mi?
İki kez de öldüremiyorum ama 5 kez de öldürüyorum.
Öldürüyorum da ben orada iksir şu çıp içiyorum bir tane cam full. Bir tane içtim bu arada. Tek iksir.
<laughs> Tamam. Saniyede veriyor işte o canı.
Tamam. Ama bunu hani direkt fullleyebiliyorum. Diğer regen iksiri şey yaptı ya. Etkiledi aslında.
Arkadaşlar 24 tane soul drop'umu alıp geliyor.
Bastığın anda canın full oluyor %100.
Şimdi
Abi yeni bıçağı şöyle
soul drop'la üretilen mesela Iron Ore lazım. Müce sana soul drop'ları vereyim, sen üret. Neredesin?
Tamam, hayır, sıkıntı orada değil. Sıkıntı çok bekliyorsun kanka.
<chuckles> Hayır şeyde şey.
Iron Ore kim sipariş geçebiliyor abi?
Orada sipariş geçemiyorsun.
Biri geçebiliyordu.
Yok, ingot geçebiliyorsun kanka.
Ingot'u ora çevirebiliyoruz mu geri?
Yok öyle bir şey.
Keşke olaymış.
Burada şimdi hangisi hangisi güçlü?
Hı.
Bıçak mı diyorsunuz?
Ya onların abi bizim şeye ihtiyacımız var. Şu anki setimizin yayına kılıcına ihtiyacımız var. Aslında.
O nerede?
Müyüz.
İşte o muamma. Ben de diyorum ya oyunun bir görevi daha olması lazım.
Ha.
Nerede ama? Soru bu. Stuart'ların orada mı acaba? Büyücülerin orada olabilir mi? Gittiniz mi?
Yo gitmedim bak.
Büyücülerin orada şey yok. Büyücülerde şu benim küp var.
Ben Dwarf'lara gittim.
Dış.
Orada yok. Father Edward da var mı?
Yok.
Abi de yeni şey çıktı. Onu alabiliyor muyum?
Hangi abi?
Görev çıktı. Ha yok bu değilmiş. Bu çöpmüş.
Lan town'un dışına da ev koymuşlar.
Ha.
Town'un dışında da ev var artık.
Aynadan geçip gidemiyorum.
Burada da yok.
Vallahi mı?
Ne oldu?
<laughs> Ben bu iksire kaç veriyordum abi? Bir dakika dur. Sarı şey beyaz iksir var ya.
Hı.
Hı.
10K'ya çakıyorum millete.
Müco.
Bıçak 11K. Elden satılınca.
Müco.
Müco Iron ore'larını morlarını koyacak yerimiz kalmamış.
Benzin bitti. Robot da benim benzini bitti Müco.
Koşuyorum. Otomasyon duramaz. Doldu. Yürüyün. Ordu gidiyor amına koyayım şu an.
Hmm,
Beni ite ite gidiyor ama.
ben bir şey diyeyim mi?
Aa, şeyler bitmiş.
Neyler?
Ha yo bitmemiş. Var. 11 onlar var. 13 onlar var. 15 onlar.
Müco bana azıcık yer verin mi?
Ayakkabı 4 ne?
Bana azıcık yer tanın mı?
Neye vereyim anlamadım.
Bana azıcık yer verin dedi.
Yer mi? Şunları alma abi benden. Ben craftlamayacağım. Uğraşana uğraşsın.
Abi
Yeah.
sandığa koyaydın bir sandığa.
Sandıkları karıştırmayın. Sandıkları elleşme.
Oğlum bu daha hızlı sipariş vermenin bir yolu yok mu ya?
Yok kanka, o event olarak geliyor hızlı sipariş olayı.
Öyle değil şey derdim. Onar onar artıyor ya.
Müco, Müco. Neyleri yapmadın sen? Ona göre yapayım.
Onar onar değil de yüzer yüzer arttırmanın yolu yok mu diye.
Ne ya?
Sipariş veriyorsun ya 10 10 10 10 shift'e basınca 10 10
Ha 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 ha. Onu diyorsun. Bilmiyorum.
Şşş, var.
bu muydu? Bu kadar ıhından çıka çıka bu mu çıktı? Bu kadar uğraştırmamalı.
Iron ingotlarımız yok mu oldu?
Dekoratif malzemeler nereden alınıyor?
Tavern'den.
Evet, tavernada bir tane abla var. Kapıdan girdin ki sağda ileride siyah.
Rota mı ne adı?
Ha, o.
Sağda demen. Kapıdan girince sağda. O ilerlemiyorsun fazla.
Tamam diyorum işte sağda kapıdan girince sağda.
Arkadaşlar Iron ingotumuz mu bitti bizim?
Kanka ingot bittiyse sipariş et. Edeyim istersen.
Yo ben ettim de.
Orumuz yok.
Var var.
Şimdi şey yapmak lazım. Şu görevi bulmak lazım. Acaba nerede?
Bahadır siparişin var.
Evet 5500. 5050 <laughs> tane su.
Şaka mısın sen?
Niye? Valla 5050'de elim yorulduğu için bıraktım kanka.
Slap Hammer. Slap Hammer kimde var abi? Slap Hammer bende yok. Kimde var? Nereden bulabiliyorum?
Nasıl yok lan?
Slap Hammer'ım yok.
Nasıl yok oğlum?
Oğlum ikinci şeydeki bir şeyin yok mu ikinci seçenek? İkiye bastığında bir şey gelmiyor mu?
Dükkanı bir iki dakika kapatabilir miyim?
Ama
Slap Hammer o mu?
He. Onu upgrade edin işte.
alttaki süpürge süpürge de oymuş.
Vereyim mi? Ah. Bak ah. Ah ah. İşte ah. Abi ki.
What?
Ha böyle. Atamıyorum bunları. Elinden çıkarabiliyorsun en fazla.
Okey. O şey.
Inventory'e bas. Inventory'e bas.
Dur dur.
De çıkar.
Furniture'da satıyorlardılar, alayım.
Ağlamıyorsun. Bir tane oyunda tutabiliyorsun elinde. Ya ver şuradan bana iki tane ingot, bir tane, üç tane şey. Ben yapayım şurada. Bir tane soul drop, üç tane wood, iki tane ingot.
3 3
Bir tane şey. Bir tane şey ver. Heh.
Aa yapıyor.
Oğlum dükkan niye kapalı?
Bir saniye.
Hello.
Dükkanda adam unutuyorsunuz amına.
That's goodbye. I can do.
Dükkanda adam unutmak nedir?
Ya ben bıraktığım şey yanıyordu. Geri geldim yine yanıyor.
Birkaç gündür öyle ya. Tek tek şey o amına koyayım.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Son kademeye getiriyor olabiliriz. Ethereal Power'da şu an. Town.
Aynen. Yani onu açtım mı bitiyor galiba oyun.
Hı hı. Tüm craftlar %50 düşüyor abi. Recipe'leri. Yani istediği malzemeler.
Aynen.
Hello.
Hello. Böyle ablacım sana bir bunu...
That I can do.
Müco bu White Welt Shoulder'lara millet tekme atıyor.
Sure thing.
Al Mabik. Neredesin?
Nerede miyim? Dükkanın önündeyim.
Müco
Neye tekme atıyorlar anlamadım.
White Welt Shoulder'lar var ya, omuzluklar.
Hangisine ya anlamadım.
Wild Shoulder'lar var ya, right falan.
7K'ya koymuşum.
Onu mu diyorsun?
Hı hı.
Ha barbarlarınkini mi?
Düşür fiyatını.
Aynen bak şunlara tekme atıyor.
Düşür hocam fiyatını. Ne olacak?
Oha. O kadar olmaması lazım zaten. Niye öyle olmuş?
Kasklar da bence pahalı.
Yok kaskı alıyorlar. Kaskı baya en çok satılan şey o burada bu arada. Kaskta bir tane alıyorlar sonra başka item alıyorlar. O noktada yani şu an.
O derece.
Kaskı satılıyor bebeğim. Sıkıntı yok. Buraya lopta plant koyanın aklınızı yiyeyim ben. Sonra adam pahalı diyor.
Hı.
Vallahi bak.
Aynen.
Bozuluyor.
Plant yani plant bir tık sıkıntı yaratıyor ya arada.
Manken mi koydunuz oraya?
Ben koydum.
Hı. Giydirdim ben de.
Güzel olmamış mı?
Aynen manken daha güzel görünüyor. Ama omuzlu yok onun.
Satılmış.
Buraya niye abi? Allah'ım. Biri gitmiş şeye omuzluk koymuş ya.
Abi birileri gene taksları mı düşürdü diyeceğim de.
Yanlış.
Dükkanı genişletek mi ya?
150K diyordu.
Harika bu arada.
Üf, bir yumruk attı mikrofonu.
Ben büyük ihtimal. Bu kadar ya. Büyük ihtimal oyun bitti şu an beyler. Ethereal Power'a geçtik mi?
Az kaldı.
<laughs> Az bir şey ödememiz lazım.
Mabek.
Dükkan... Heh.
Şey açacağım mı? Loot box açacağım mı?
Loot box. Nerede?
Çok fazla açacağım mı?
Aa, ben açtım, bok çıktı.
29 tane var istiyorsan.
Yok yok, sen aç kardeşim, ben açtım, bok çıktı. Vergiyi yükselttin mi Müco?
Hı. Şey bekliyorum şu an. Inspection. Lopa Plant'e laf yapmışlar bu arada.
Bugün gelmeyecek mi oğlum Inspection? Inspection. Aynen bugün gelecek.
Yo, bilmiyorum işte daha şey olmamış.
Today diyor. Bugün gelecek işte.
4900'e sat diyor abi.
Abi bunlar niye takılıp duruyor buraya ya? Bu insanlar buraya niye takılıp duruyor abi? Pepe ile Maximus Fishingo. Fishingo mu?
Takılıp ölenlerle ilgili sıkıntı yok ya. Takılıp ölüyorsa sıkıntı yok.
Oha, tekstürün ağzına sıçıldı. Bacağı koptu iskeletinin. Something smells funny mi? Osurup mu duruyor bu? Ne yapıyor ya? %88 rate'de dükkan ya.
Arkadaşlar bir 70.000 vergi ödersek, yanlış bakmadıysam bir 70.000 olması lazım. Yok. 97.000. 97.000 vergi ödersek köşeyiz. Oha. Ne acayip öldü lan o.
Müco orta arkayı geliştirsene.
Niye? Uzatayım mı diyorsun dükkanı?
Evet, uzat gitsin.
Yok ya, gerek yok.
Yok yok. Bir kasabayı upgrade ederek de büyüsün.
Kasaba upgrade edilmiyor ya. Bitti burası.
Ya şey işte Eternal neyse.
Onunla geç ya. Yani bitti şu an. Oyun bitti.
25-30 bin falan merak ediyorum ama belki bir üstü daha vardır bu binalar. Sanmıyorum ama belki.
Sanmıyorum ya.
Belki. Ben de sanmıyorum şu an baktıkça. Ama dükkanın bu dış cephesi daha böyle hoş olmadı mı Müco? Ne diyorsun? Hı? Dış cephesini değiştirdim dükkanın.
Nasıl yaptın lan onu?
Imperial şeyini değiştirdim oğlum.
Aa, oradan mı geliyor? Gelmiş mi yenileri?
Hı hı, gelmiş gelmiş. 4. seviye gelmiş.
Şişt, Mabik. Tepene baksana.
Oha, tavan mavan var. Yeni tavanlar var.
Yerinin mikrofonu hafif cızırdadı. Tepem, tepem derken tepem nere oğlum?
<laughs> Üstündeydim de.
Değildin.
Çatıya bak çatıya.
Chest tile yaptım abi. Chest tile daha güzel ya.
Aa, nasıl çıktın lan oraya? Nasıl çıktın? Buradan mı?
Oradan zıplanıyor.
Zıplayamadım ben.
Batu'yu şey yaptım ya.
Ben zıplayamadım. Aha zıpladım.
Hı. Aa şu kim lan? Karşıdaki abla kim? Bak balkonda. Neredesin?
Hangi balkondan?
Şu çatıdan bak çatıdan.
Ya balkondan karı kız mı kesiyorsun ya? İş güç yapak diyor şurada.
O ablaya çıkış var mı?
Upgrade yapayım mı arkadaşlar?
Yolo.
Yapayım mı?
Yap ya.
Yolo.
Alchemist upgrade'lendi, fulllendi. Fulllendi arkadaşlar her şey. Alchemist'e gidiyorum, ne değişiklik?
Tamam, fully upgraded. Bitti abi.
Tamam, full upgrade bitirdik. Ne gelmiş Alchemist ablamıza?
Evet. Hiçbir sik gelmedi.
Bir bok gelmedi. Görev mi geldi?
Bu arada bir tane şey almamışız. Ödül almamışız o kadar. Kalan her şeyi aldık.
Ben health order yapmadım bir tek.
Bu arada oyun normalde 3 inspection'a daha girmemizi bekliyor buraya gelene kadar. 4 kişi olunca biraz hızlı oldu.
Nasıl ya?
Aynen yani 3 tane daha inspection'a girdikten sonra bu kadar oyunun bitmesi lazım. Biz biraz hızlı oynadık.
Bir tık, bir tık. Arada kaç kere oğlum fullledik şeyi.
Ya para bok ya şu an.
Ne yapıyoruz abi? <laughs> Bitti bu.
Ne yapıyoruz?
<coughs> İstiyorsanız sizden arkadaşlar. Hani depoda
Depoda 250K para var. <laughs>
Ben
250K para var. Hani
Müco'ya da dedim zaten biz bunu bu yayın bitiririz bir daha da kalmaz dedim.
günlük 260 bine yakın para kazanıyoruz.
Yani. Feast yapabiliyoruz mu?
Bence o yayın takvimini yeniden güncelle.
Yayın takvimini güncelleme değil oğlum işte. Orada yazıyor. Sword Legacy oynayacağız diye. Sword Legacy oynayacağız. Tabii o solo. Biz multini oynarız.
O
Yeni bir oyuna geçeceğiz.
Yeni bir co-op bir şeye geçmemiz lazım.
Ben ayarlayacağım. Ben ayarlayacağım.
o Sword Legacy'nin şeyi var mıydı? Twitch entegresi var mıydı?
Yok muydu? Olması lazım ya. Bakmıştım. Böyle bir şey hatırlıyorum.
Yoksa Dead Cells'in mi vardı? Dead Cells'in var da.
Onun var zaten.
Dead Cells'in var. Dead Cells oynamayacağım ya. Eziyet çekerim ben Dead Cells'te.
Onu yayına aktarmak da sıkıntı abi.
Domino oynasana.
Domino oynanabilir lan. <coughs> Domino oynayabilirim. Aynen. Neyse ben çıkıyorum.
Yeter abi. Bitti.
Quit. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yapacak bir şey de yok. Sonuçta hani videolar bitiyor. Ne yapacaksınız? Diğer videolara bakacaksınız. Kanalda gezineceksiniz. Bir abone olacaksınız. Sonra şurada önerilen bir video var, onu izleyeceksin. Ne yapayım bunları ben mi anlatayım size? YouTube kullanıyorsun. Aşağı in bir beğen. Bir şey yap. Yorum yaz. Yüzlerce video attım. 700'den fazla video var. 1000'den fazla. 5 milyon video var lan kanalda. Beğen, abone ol. Bir şey yap. Canımı sıkma benim.